Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. yirminci mektup, altıncı kelime. Yuhyi, yani hayatı veren yalnız O'dur. Öyleyse her şeyin Halik'i dahi O'dur. Çünkü kainatın ruhu, nuru, mayası, esası, neticesi, hulasası hayattır. Hayatı veren kim ise bütün kainatın Halik'i da O'dur. Hayatı veren elbette O'dur. Hayyu kayyumdur. Cenab-ı Hak demek ki kainatta hayat, zi hayat kim varsa, hayat sahibi her kim varsa, en küçük organizmalardan ta en büyük hayat sahiplerine kadar hepsinin hayatını veren O'dur. Kayyumdur ne demek? Her şeyi varlıkta tutan, ayakta tutan da O'dur. İşte şu mertebe-i tevhidin burhan-ı azamına şöyle işaret ederiz ki, şu okuduğumuz kelimeler yirminci mektubun La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh, lehül mülkü ve lehül hamdü, bir önceki okuduğumuz derste, şimdi yuhyi, bu kelimelerin her biri bir mertebe-i tevhidi gösterir. Allah'ın birliğini gösterir. Şimdi hayat denen bir hakikat var. Kainatın ne tarafına bakarsak bakalım gördüğümüz, kimin hayatı varsa bu hayatın hepsini veren ve onları varlıkta tutan O'dur. İşte onun için şu mertebe-i tevhidin burhan-ı azamına, şu çok büyük delillerinden olan hayat burhanına işaret, şöyle işaret ederiz ki, başka bir sözde izah ve ispat edildiği gibi, yer şu zemin yüzünün sahrasında çadırları kurulmuş gayet muhteşem zi hayatlar ordusunu görüyoruz. Yani nasıl bir teşbih? Kainata baktığınız zaman nasıl bir ordugah bir sahraya yerleştiği zaman oraya çadırlarını kurarlar. Sanki her bir varlık kendi çadırını kurmuş, gayet muhteşem bir ordu mesabesindedir. Evet, Hayy-i Kayyum'un hadsiz ordularından her bahar mevsiminde yeni silah altına alınmış, gayipten gelen taze bir ordu meydana çıkmış görüyoruz. Her bir varlık, şimdi bahar mevsiminde de yeryüzüne gözünü açan her bir taife sanki bir ordu mesabesinde Gayipten gelen taze bir ordu gibi vaziyet almış, böyle görüyoruz. Şu orduya bakıyoruz ki onlardan bir tanesine nebatat taifelerinden iki yüz binden ziyade ve hayvanat milletlerinden yine yüz binden fazla çeşit çeşit muhtelif kavimler görüyoruz. Sanki onların her biri bir kavim gibi, bir Türk milleti gibi, bir Kürt milleti, Arap milleti gibi. Bakıyorsunuz bir taraftan şöyle bir dikenli bitki, şu taraftan şöyle çiçekli bir başka bir bitki, şu kokuya sahip, şöyle bir meziyete sahip, her biri bir kavim gibi bir ordu mesabesinde çeşit çeşit mahlukat görüyoruz. Her bir milletin, her bir taifenin elbisesi ayrı, erzakı ayrı, talimatı ayrı, terhisatı ayrı, silahları ayrı, müddeti askeriyeleri ayrı olduğu halde, elbiseleri ayrı, üniformaları farklı farklı, her birinin bir papatyanın üniformasıyla bir gülün üniforması bir mi? Ne bileyim bir kavak ağacının üniformasıyla işte bir başka çiçekli bir bitkinin nasıl üniformaları, elbiseleri birbirinden farklı, erzakları da birbirinden farklı. Yani onların değil mi ki içinde aktif maddeleri, etken maddeleri birbirinden farklı, etkileri bir, hassaları birbirinden farklı. E demek ki onların aynı toprağın içinde kendi vücutlarına lazım olan aldıkları rızıklar da birbirlerinden farklı. Sadece bitkiler gözüyle bakmayalım. Hayvanatın değil mi? Her birinin kimisi et yer, kimisi ot yer. E kimisi suyun içinde beslenir. Bakıldığında zahiri hiçbir şey yokmuş gibi görürsünüz. Ama Allah-u Teala onların rızıklarını verir. Talimatları ayrı, hareket tavırları aynı mıdır? Şimdi bir sarmaşığın büyümesiyle bir patatesin büyümesi aynı mıdır? Birisi yukarı doğru giderken birisi aşağı doğru gider. Ama bakıyorsunuz her birinin kendine göre talimatı, onlar nasıl planlanmışsa rububiyet-i ilahiye onların üstünde nasıl tecelli ediyorsa onların talimatları sanki bir yerde eğitilmişler gibi o mükemmel hali yumurtadan çıkan bir kaplumbağa yavrusunun suya doğru yolunu bilir gibi gitmesi gibi. Bir arının kendi yumurtasından çıktığında bir filmde izledim. Kanatlarını açıyor, motorlarını şöyle bir çalıştırıyor. Bayağı bildiğiniz bir kanat sesi çıkıyor. Bir motor sesi. Bir test daha yapıyor. Vın diye uçuyor ve gidiyor.
Ya sen yüzmeyi nerede öğrendin? Uçmayı nerede öğrendin? Gidip nasıl bir yere hemen toslamadın? Şimdi bizim akıl sahibi insanlar araba kullanırken yanlışlıkla fren yerine gaza basıp gidip bir duvara çarptıkları gibi, niçin bu akılsız gördüğümüz hayvanlar gidip bir yere toslamazlar? Gidip yanlış bir iş yapmazlar? Ama bakın her birinin talimatı ayrı ayrı talimatları. E, terhisatları da ayrı. Bunlar ne kadar ömür yaşarlar? Ne zaman silah altına alınırlar da ne zaman terhis edilirler? Bunların her biri bir kurala bağlanmış, bir usulü var. Bunlar böyle olmasına rağmen müddet-i askeriyeleri de birbirinden farklı olduğu halde bir kumandan-ı azam hadsiz kudret ve hikmetiyle, nihayetsiz ilim ve iradesiyle, neden ilmiyle? Çünkü her birinin münasip olan vücudu neyse Allah onu, onu verdi, o fonksiyonu verdi. Hiçbirisi de Allah'ın müsaade ettiğinin dışında bir işi yapamaz. Onun çizdiği hudutlar içinde bakın. Onun nihayetsiz ilim ve iradesiyle, bitmez rahmetiyle, tükenmez hazinesiyle hiçbirini unutmayarak, şaşırmayarak, karıştırmayarak, geciktirmeyerek ayrı ayrı bütün o üç yüz binden ziyade milletleri ve taifeleri kemal-i intizamla, tam tamam mizan ile vakti vaktine ayrı ayrı erzaklarını, ayrı ayrı elbiselerini, ayrı ayrı silahlarını vererek, ayrı ayrı talimat yaptırarak, halbuki bunların her birinin birbirinden farklı halleri varken ayrı ayrı terhisat yaptığını, ettiğini gözü bulunan bir müşahede görür. Umum mahlukatın böyle birbirinden farklı halleri ortada. Ve kalbi bulunan bir aynel yakin tasdik eder. Bu gözüyle gördüğünü kalbiyle de tasdik eder. İşte hiç mümkün müdür ki şu ihya ve idareye, bunlar ölüydüler, bir tohum idiler. Baksanız hiçbir hareketi olmayan bir avuç tohum toprak perdesi altına girdikten sonra canlandılar. Yumurta idiler, kuluçkaya yattılar, birer hayvan gibi ortaya çıktılar. Bir civciv gibi, değil mi? O kendileri artık her nasıl iseler, şu ihya ve idare, her biri de kendine münasip bir şekilde ne yapılıyor bunların? İdare ediliyor. Şu terbiye ve iaşe, Yani o arının bal yapması gibi, örümceğin işte o yuvasını örmesi gibi, herhangi bir mahlukun, bir kuşun çok ilginç yuva yapma teknikleri var değil mi? Baktığınızda o samanlarla, çöplerle o yuvayı nasıl inşa eder? O ufacık gagasıyla, eli yok, ağzına aldığı şeyle evre çevre o muhteşem sanat eserini nasıl ortaya koyuyor? Onun bir terbiyesi var ve kendine göre de bir iaşesi var. O orduyu bütün şuunatıyla ihata eden bir ilmi muhit, onun lazımı olanla bunun lazımı olanı tek tek bilen, hepsine gereken şeyi gereken şekliyle veren ve o orduyu bütün levazımatıyla idare eden bir kudret-i mutlakanın sahibinden başkası karışabilsin. Hiç mümkün müdür? Ve müdahale edebilsin. Onda hissesi olsun. Birisi gitsin de oraya parmak karıştırmış olsun. Yüz binler defa haşa. Malumdur ki bir taburda on millet bulunsa, ayrı ayrı teçhiz etmesi bunları on tabur kadar güç olduğundan on farklı grup var tek bir taburun içinde. E bunları ayrı ayrı yetiştirmek, ayrı ayrı üniformalar vermek, ayrı ayrı bunları eğitmek, rızıkları ayrı olacak, oturmaları, kalkmaları ayrı olacak. E ne kadar zor olduğundan aciz insanlar ister istemez bir tarzda teçhize mecbur olmuşlar. Hepimiz askerlik yaptık. Aynı tip üniformaya girdik. Ama birimiz bir işi yaparken, öbürkü başka bir işi yaparken onu yapanlara şöyle elbise, e bunu yapanlara böyle bir elbise, ona böyle bir silah, buna böyle bir eğitim. Böyle bir şey söz konusu değil. Bakın tek ne yaptılar bize? Kara kuvvetlerine giyilen şey birdir. Tek bir modeldir. Hava kuvvetlerine girilen aynıdır. E deniz kuvveti birbirinden ayrıdır. Bir tek bunlar bir ama denizciler bakıldığı zaman dersin bunun deniz kuvvetlerine mensup. E bu jandarmaya mensup. E düşünün elli bin kişi, yüz bin kişi, iki yüz bin kişi en şuurlu mahluk, en zahiren iktidar sahibi gözüken, yapabilecek durumda olan insan bile ne yapmak zorunda kaldı onlara? Tek bir üniforma giydirdi. Neden? Müşkil çünkü. Halbuki Hayyu Kayyum şu muhteşem ordusu içinde üç yüz binden ziyade, ki bu Hazreti Üstad'ın o gün önüne konmuş olan rakam, o günkü bilimsel verilerle, bugünkü rakamlarla bir milyonun üstünde çeşit var. Bu, bu kadar sayılara dan fazla olan mahlukat ve milletlere Ayrı ayrı teçhizat-ı hayatiyeyi veriyor. Ya şimdi bir böceğin beslenmesiyle bir filin beslenmesi, bir balinanın beslenmesiyle küçücük bir hamsinin beslenmesi aynı mıdır? Bir sivrisineğin beslenmesiyle bir ne bileyim domatesin beslenmesi, kabağın beslenmesi. Bakın bunların her biri birbirlerinden farklı farklı unsurlar var. Çamın o dik çubuk iğne çubuklarıyla beraber, yapraklarla beraber ihtiyaç duyduğu şey ile e bir karpuzun ihtiyaç duyduğu malzemeler aynı mıdır? Bunların ayrı ayrı teçhizat hayatiyetini, hayatiyesini Allah-u Teala kendine veriyor. Hem külfetsiz, hiç zorlanmadan, müşkilatsız, kolay bir tarzda, hafif bir şekilde gayet hakimane ve intizam perverane veriyor. Her biri yerli yerinde, vakti vaktine koca orduya bir tek lisan ile vellezî yuhyi dedirtir Allah-u Teala. O öyle bir Allah ki hayatı veren O'dur. Kainat mescidinde o cemaat-ı uzmaya Estaizubillah Allahu la ilahe illahu el hayyul kayyum la te'huzuhu sinetun ve la nevm ilahir ayetini okutturuyor. Ne diyor ayet-i kerime? Ayet-el Kürsi'de. O Allah ki ondan başka ilah yok. Allahu la ilahe illahu. Nedir o? El-Hay, hayat sahibidir. El-Kayyum, bütün varlıkları ayakta tutan odur. La te'huzuhu sinetun ve la nevm. Onu hiçbir zaman için bir yorgunluk, bir dalgınlık, bir uyku tutmaz. Yani hani bir ara haşa haşa şu kainatın sahibi, mutasarrıfı dinlenmeye çekilmiş de kainat başıboş kalmış. Bir an için bile böyle bir şey söz konusu değildir. Her an bütün mahlukatı varlıkta tutan Allah-u Teala'dır. Dolayısıyla kainat bütün bu lisan haliyle Cenab-ı Hakk'ın kendilerini sürekli varlıkta tuttuğunu ve hayat verdiğini ifade eder ki bu altıncı kelimede yuhyi, hayatı veren odur diye bir hakikat idi ki kainatın merkezinde hayat vardır. Hayatın ne kadar şu kainatın en önemli meyvesi olduğunu, e böylelikle bu hayatı verenin küçük ya da büyük herkese bu kimliği kazandıran da Cenab-ı Hak olduğunu, böylelikle kainat kendi lisanı haliyle ne yapmış olur? Şahitlik etmiş olur. Peki. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahir davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ve salavat.